6. sınıf açılar konusuyla birlikteyiz arkadaşlar. 5. sınıfta biraz görmüştünüz. Bunun üzerine birazcık daha bilgi ekleyeceğiz. 6. sınıf açılar. Açılar. İki ışının, bu bir ışın, bu da bir ışın, başlangıç noktalarının birleştirilmesiyle oluşan geometrik şekle açı denir. Bu ışının başlangıç noktası O, bu ışının başlangıç noktası O. Buraları birleştirdim. Burada oluşan şu şekil AOB açısı. Bunu şöyle gösteriyoruz. AOB üstüne bir şapka koyduk. Veya BOA açısı veyahut da sadece O açısı şeklinde gösteriyoruz. Neymiş? Başlangıç noktası aynı. Burası başlangıç noktası. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşimine açı diyoruz. Şekildeki açıları sembol kullanarak yazalım. Mesela şu açıya bakalım. Şu A, O, B açısı. A, O, B açısı. Şu açıya bakalım. B, O, C açısı. B, O, C açısı. A, O, C açısı. Aslında bu dümdüz olan da bir açıdır. A, O, C açısı ve onun ölçüsü şöyle tamamını aldığımızda 180 derece olacak. Eş açı. Ölçüleri aynı olan açılara eş açı diyoruz. Bakın bu A, O, B açısının ölçüsü 50 derece mi? Evet. K, L, M açısının ölçüsü 50 derece mi? Evet. Bu açıların ölçüleri eşit. O zaman AOB açısı ile KLM açısı eş açılardır. Komşu açılar. Köşesi ve birer ışını ortak olan açılara komşu açılar denir. Bakın A, O, B açısı ile B, O, C açısının ortak bir neyi var? Işını var. OB ışını. Köşeleri de aynı noktada. Yani AOB açısı ile BOC açısı komşu açılardır.
Tümler ve komşu tümler açılar. Arkadaşlar tümler ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara denir. Şu T harfini şöyle düşünün. Şurada bir 90 derece var. Yani tümler 90 derece. Aslında matematikte dik şu şekilde gösterilir. Orada da ne var? Bir 90 derece. Bakın AOB açısının ölçüsü kaç derece? 40 derece. KLM açısının ölçüsü kaç derece? O da 50 derece. İkisinin toplamı 90 derece. O zaman şöyle yazabilir miyiz? AOB açısı ile KLM açısı tümler açılardır. Neymiş tümler açı? Ölçüleri toplamı 90 derece. Ölçüleri toplamı 90 olan komşu açılara da komşu tümler açılar denir. Bakın A, O, B açısı ile B, O, C açısı, A, O, B açısı ile B, O, C açısı ölçüleri toplamı 90 olduğu için komşu tümler açılardır. Mesela şurası 90 derece olsun. A, O, B açısı 36 derece. Şuradaki açıyı bulalım. 90'dan 36'yı çıkarıyorum. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 8'den 3 çıktı 5. Burası kaç derece? 54 derece. Buraya da C diyelim. AOB açısının ölçüsüyle BOC açısının ölçüsü 36 ile 54 toplamları 90 derece. Bunlar nasıl açılar arkadaşlar? Komşu tümler. Burası yine 90 derece olduğunu düşünelim. Burası 60 ise şu açıya kalan değer 90 eksi 60'tan 30 derece olur. K, L, M, N olsun. KLM ile KLM açısı ile L, MLN açısı Hem komşu hem tümler. Ölçüleri toplamı 90 derece. Bütünler ve komşu bütünler açılar. Ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara bütünler açılar denir. Bakın AOB açısının ölçüsü 120 derece. KLM açısının ölçüsü 60 derece. Toplamları kaç derece oldu? 180. Yani AOB açısıyla KLM açısı nasıl açılar arkadaşlar? Bütünler açılar. Bütünler. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapıyoruz. Tümleri toplamları kaçtı? 90 derece olan açılardı. Bütünler toplamları kaçtı? 180. İki türlü ezberleyebiliriz. Bir tanesini söylemiştik. T harfi dik var burada 90 veya harf sayısı olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Küçük olan 90, büyük olan 180 diye ezberleyebilirsiniz. Ölçüleri toplamı 180 olan komşu açılara da komşu bütünler. Bakın AOB açısı ile BOC açısı. Şimdi AOC doğrusal olduğunu düşünüyoruz. Doğrusalsa buradan buraya kadar kaç derecedir? 180 derecedir. 180'den 150 çıktı. Buraya kaldı 30 derece. AOB ile BOC komşu aynı zamanda bütünler midir? Komşu bütünler açılardır. Yine aynı şekilde D bir doğru olsun. 180 derece. O zaman burası 140 derece. K, L, M, N olsun arkadaşlar. K, L, M açısı ile M, L, N açısı, M, L, N açısı hem komşu hem bütünler midir? Evet. Kesişen iki doğru arasındaki, bu doğruyla bu doğru O noktasında kesişiyor bakın. Zıt yönlü açılara, bu açıyla bu açı zıt yönlü açılardır. Ters açılar denir. Ters açıların ölçüleri eşittir. Burası 40 ise burası da 40. Şu açılara bakalım. Şimdi buradan buraya kadar geldiğimizde 180 derece, yani şu açıyla şu açı bütünler. Bütünler neydi? 180'e tamamlıyor. O zaman burası 40 ise burası 140. Burası 140 ise burası da mı 140 olur? Evet. Şimdi buradaki ters açıları yazalım. BOC açısı ile AOD açısı AOB açısı ile DOC açısı ters açılardır. Mesela burada şu açı şu açıyla ters açı, yani AOF ile COD, bu açıyla bu açı ters açı, AOB ile EOD, şu açıyla da yani BOC ile de EOF açıları ters açılardır. Ters açıların ölçüleri eşitti. Buraya A dersek buraya A deriz. Buraya B dersek buraya B deriz. Buraya C dersek buraya C deriz. Şimdi şunun bir doğru olduğunu düşünün. Şu üçün toplamı da kaç yapar arkadaşlar? 180. A artı B artı C 180. Burada da var bir 180. Tamamı kaç oldu? 360 derece oldu. Şimdi buradaki diğer açıları bulalım. Bu bir doğru olduğuna göre burası kaç derece? 140 derece. Şu açıyla şu açı birbirinin bütünleri. Şu açıyla şu açı da birbirinin tersi. O zaman buraya 40 geliyor. 40 ile 50'nin toplamı 90. Buradan buraya kadar 180 olacağı için 90 gitti. Buraya da 90 kaldı. Buranın 90 olduğunu göstermek için böyle bir dik mi çiziyoruz? Burası kaç derece? 90 derece. Şimdi buradan ta buraya kadar kaç dereceydi? 180 derece. Burada bir 90 var. Bir de 60 var. 60 ile 90'ı topluyorum. 150. 180'den çıkarıyorum. Geriye kalan 30 derece bizim neyimiz oluyor? X'imiz oluyor. Bu açıyla bu açı ters açılar. Buraya kaldı 35. Şu açıyla şu açı ters açılar, buraya kaldı 45. Şimdi buradan ta buraya kadar 180'di. 45, 35 daha 80. Buraya kaç kaldı? 100. Bunun tersi de burası. Buraya da kaç kaldı? 100. Evet, bu kadar kolay açılar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere gençler.